Evet dostlarım, bugün efsane bir challenge videosunda sizlerle beraber karşınızdayız. Catalina yanımda, hoş geldin Catalina.
Hoş buldum.
Bugün dostlarım Fortnite'te en fazla kill alan hamburger, mükemmel double triple bir hamburger yiyecek ve bu hamburgeri bakalım hangimiz yiyecek, Catalina mı ben mi? Video başlamadan video like bırakmayı ve boralo 2'ye abone olmayı unutmayın. Boralo 2'nin abonesini artık bir 700 bin 800 abone yapmamız lazım. Catalina, olay şu: bu maçta kim daha fazla kill alırsa o hamburger yiyecek, tamam mı?
Tamam.
Yani amacımız aslında burada oyunu kazanmak değil. Tabii ki de oyunu kazanırsak çok iyi olur ama buradaki amacımız ki dostlarım bakın karakterime bakın, hamburger karakteri giydim bu video özel. Bu videodaki amacımız Catalina'm kill almak. En fazla hangimiz kill alırsa o büyük bir hamburger hak edecek ve bu videonun sonunda hamburger göreceksiniz. Yani karnınız açsa dostlarım videonun sonunu izlemeyin. Karnınız toksa videonun sonunu izleyin. Çünkü hapur hapur hamburger yiyecek. Catalina'nın karşısında yiyeceğim ben. Catalina kazanamazsa, Catalina kazanırsa o benim karşımda yiyecek. Böyle bir challenge yaptık. Bu tarz challenge fikirleri önerilerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Catalina şimdi bak, her şekilde kill odaklanman lazım. Kill almaya, tamam mı?
Tamam.
Catalina'nın ciddiyet. Tamam. Bu maçı kazanabileceğini düşünüyor musun?
Aa, bana havadayken sıkıyorlar da.
Catalina'm kendini korumayı bileceksin. Tamam, 3 maç yaparız en kötü erken ölürsek. Ben bir tane keklik gördüm orada, dur. Nerede o?
Aa, sıkıyor hala. Aa.
İlk killimi aldım ben. Let's go. Tamam dostlarım, ben birinci killimi aldım. Birinci killimi aldım. 1-0 bu arada, şu an ekranda görüyorsunuz. 1 burada, Catalina 0 ekranda görüyorsunuz. İlk killimi güzel bir şekilde aldım. Hadi Catalina neredesin ya? Fight vs. Yanına geleyim mi?
Ya deniyorum. Gel gel.
Harbi mi diyorsun? Sen benim yanıma gel, burada loot var. Olmaz mı?
Sen gel. Ben de burayı toplamaya çalışıyorum.
Ben mi gideyim? Geliyorum. Adam var Catalina burada.
Evet galiba karşıma çıkacak diyecektim. Çıkmadı.
Bir dakika, adam şurada bir yerde, alacağım onu ben. Şunu içmem lazım. Öldürdüm bir tanesini. Catalina yardıma gel. Yes go!
Geliyorum geliyorum.
3 kill! 3-0. Catalina! Hamburgeri yemeyeceksin. Ne düşünüyorsun? Bir üzüldün sanki.
Ya şu an doğru düzgün oynamaya çalışıyorum. Dur.
Ama Catalina neden doğru düzgün oynamaya çalışıyorsun? Kill almaya çalış. Bak hamburger dilimi kafamı görüyor musun bak? Tamam, sana bir iyilik yapacağım. Şu tam al bu tam var mesela, yumrukları al.
Hı. Ha alayım tamam.
Yerdeki yumrukları al. Vallahi Catalina burada pek bir adam kalmadı sanki. Bu arada hepsini süpürdü bunların.
Ama her yeri de lootlamışlar galiba.
Yani biraz daha senden istekli olmanı diliyorum Catalina'm. Çok isteksiz gözüküyorsun şu anda. Hamburger yemek istemiyor musun yoksa?
İstiyorum ama sen yersen de çok üzülmem. Yine de seni yenmek istiyorum. O yüzden elimden geleni yapacağım.
Vallahi Catalina beni yenmezsen sana ceza.
Ceza mı?
Evet.
Ne cezası?
Bu delikanlı kim? Catalina ceza şu, eğer beni yenmezsen seni Minecraft sunucusundan banlarım.
Aa, ne?
Ne oldu?
Hayır öyle bir şey yok.
Gel gazoz, gel gazoz, gel. Unutmayın dostlarım, 3-0 öndeyim, 3-0. Gel Catalina atla. Bıt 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 bıt. Bıt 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 bıt. Tamam, nereye gidelim sen seç.
Bindim.
Mutlu Meydan'a gidelim mi?
Olur.
Tamam, beni geçmen gerek. Rekabet istiyorum.
Bir tık öndesin ama halledeceğim.
Nasıl halledeceğimi düşünüyorsun?
Halledeceğim böyle bir anda öldürürüm falan insanları belki.
Aha adam. İleride iki kişi var, görüyorum. Motorla şu anda üzerine uçuyoruz onların. Neredeler? Aha gördüm. Hadi Catalina vur onları, öldür.
<laughs> Burada mı çaldım? Lan burada çaldım.
Ya hayır ya.
<laughs>
Hayır ama. Hayır, bu sayılmaz.
Ne oldu hayatım?
Sayılmaz bu.
Ama neden?
Ya vurduklarımı alıyorsun.
Ama Katinam sen de benim vurduklarımı alabilirsin. Ama ben şimdi onu isteyerek ben yapmadım ki. Adamlara sıktım senin gibi, kili bana verdin abim. 6-0'dı <laughs> Katerina.
Ya öf ya.
Lan düşürme, düşürme modunu düşürme. Hamburgeri sen yiyeceksin Katalina'm.
Yemeyeceğim hamburger falan.
Ama böyle trip atamazsın.
Adam da yok zaten, bir şey de yapamıyorum.
Ama alırsın Katalina'm killeri. Ha ne var dostlarım, orada adamları görmüşüm, sıkmışım. Çok mu kötü bir şey yapmışım? Hani karımı korumayayım mı? Ha?
<laughs> Ben de sıkıyordum ama.
Ama tamam da bak zaten kill yarışının olayı o dostlarım. Hangimize çok kill alacak yarışı yapıyoruz. Yani sen de benim killlerimi çalabilirsin. Ben de senin killerini çalabilirim. Olay bu. İstiyorsan gel buradan gidelim.
Gidelim adam bulalım.
Tamam dostlarım, adam olan yerlere gidiyoruz. Katalina'nın kill alması lazım ama ya şimdi benden <laughs> kalırsa ben hepsini aldım biraz.
Ya da sen benimkileri almazsan.
Ama Katerina ben öyle bir şey yapmadım ya. Niye bana öyle bir suç atıyorsun?
Yaptın. Yaptın.
Ama Katerina ben adamları gördüm ve sıktım. Ne yapayım, sıkmayayım mı?
Ya sıktı ama yani ben de sıkıyordum.
Biliyorum haklısın, sıkıyordun. Allah kafam! Sıkıntı yok, bir daha gel. Ya sen de sıkıyordun, hak veriyorum, sen de sıkıyordun ama şimdi şöyle bir durum var Katerina. Şimdi sistematik olarak dünya yuvarlak olduğu için, tamam mı? Dünya yuvarlak olduğu için, düz olmadığı için ben adama sıktım da yuvarlak olduğu için adama mermi gider.
Yani bu çok mantıklı bir açıklama değil sanki ama.
Ya şimdi 6 kere 6 kaç oluyor?
30.
Hayır, düzgün söyle, 6 kere 6 kaç?
36.
Dedemin sakalı yolda kaldı. <laughs> Araba var Katerina.
Araba, araba.
Nereye kaçarsın sen? Sık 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 sık. <laughs>
Ay yok. Yok vallahi yok.
Ha ne oldu hayatım? Sıkıyor adam, sıkıyor. Düştü.
Biri daha sıkıyor sağda.
Tamam ben bunları da aldım. 9-0. <gasps> Ne oldu Katalina'm sana?
Sağa baksaydın görürdün. Sıkıyorlar bana, sen gidip beni geçmeye odaklandın çünkü.
Oo, canım acıdı. Ters düştü. Olsun tamam Katalina'm, kaç kaç oldu biliyor musun?
Söyleme.
Ama dur, daha maçlarımızdan merak etme, tamam. Şu an dostlarım yani bence şey, bir dahaki maç sana yardımcı olacağım Katalina'm. Şu anda durum kaç kaç biliyor musun?
Kaç kaç.
9-0.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki maça geçiyoruz. Bu sefer Katalina'ya net yardımcı olacağım. Merak etmeyin. Katalina'ya yardımcı edeceğim.
Bir şey diyeceğim. Bir teklifim var sana, kabul edersen eğer.
Nasıl bir teklif?
Şimdi sadece hamburger diye ödülümüz.
Evet.
Onu artı pizza yapalım ama 9 kilini sıfırlayalım. Nasıl fikir?
9 killimi sıfırlayacağız. Eğer kill yarışını kazanırsam hamburger ve pizza kazanacağım.
Evet, benden artı pizza.
Tamam. Tamam, kabul dostlarım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bu 9-0 0-0 oldu ve bir maçımız var Catalina. Sadece bu maç ya da belli olmaz, bakalım. Bakalım ne kadar olacak. Çok fazla insan iniyor. Hayatta kalmamız gerekiyor. Ben sıfırlarım. Bir pizza da bana hamburger yanında pizza söyleyeceksen bunu okeyim Catalina.
Söyleyeceğim, söz.
Tamam. Okey. Birini indirdim ben. Biri gitti, tamam, okey. Harika. Harika, efsane, harika, efsane. Tamam Katarina'cığım, bende hiç sıkıntı yok yani dostlarım. Ben pizzaya da okeyim. Sıkıntı yok yani, ben hallederiz. Allah dur, aşağı düştüm. Direkt ama adamlara yardırmam lazım. Catalina o zaman bunu kazan yani. O kadar iddiaya girdin. Bir de hamburgerin yanına pizza ekledin. Madem böyle bir challenge'a girdin, o zaman bu kill yarışını alman gerekiyor. Adamlara silah bulduktan sonra saldır, tamam mı? Yap.
Öyle yapıyorum herhalde.
Göreceğiz bak, daha kill alamadın. Bir kill'in bile yok. Sıkıyor, alttan sıkıyor.
Ay sıkıyor sıkıyor sıkıyor.
Oha oha, çok sıkıyor. Aldı. Onu da çaldım Catalina. Ama çalmak da bu yani biraz.
Şaka mı?
Ama ne yapayım Katarina'm ya. Biri daha var. Bunu da aldım. 3. Abi bir kill de sen almışsın Katarina'm. Tamam, bir kill de sen almışsın herhalde. Evet evet. Şu an dostlarım 4 kill'in 3'ü benim. Catalina birini aldı. 3-1. Katarina'm 3-1 şu an durum.
Ya benim hiç doğru düzgün şeyim yok.
Neyin yok? Aa bak burada senden var.
Silahım yok.
Merhaba abla. Abla abla Catalina bu abla dev, baksana kocaman. Sana ayıracak vaktim yok, çekilme tamam. Allah Allah, ne kızıyorsun? Geldim, ne oldu? Sıkıntı mı var? Hayatım burada adam var. Gerçek adam var burada. Catalina yardım. Bunu da aldım be, yes be. 4-1 be.
Hayır. Aa, nasıl ya?
Aldım bak, 4-1 oldu. Aldım. Ya abla yürü git be. Abi Catalina bu boss. Bu sayılmıyor yalnız, bu oyuncu değil. Ne yapıyor lan bu? Bunun silahı çok güzeldi dostlarım, ben size söyleyeyim. Evet. Evet, bunun efsane silahı var. Ya yürü lan, hadi lan yürü işine. Geber. Tamamdır, şu an 4-1 durum Catalina. Bence güzel gidiyoruz.
Ya of ya.
Ne of ya?
Of işte.
Neden ofluyorsun?
Sandık da yok, bulamıyorum zaten.
Gel sana mini basayım, gel. Gel hayatım.
Ha bir şey buldum, dur.
Adam geldi Katarina'm. <laughs> Bunu da öldürdüm. Bunu kazmayla öldüreceğim dostlarım. Sen kimsin lan? Kanka sıkıyordur. Şunu öldüreyim dostlarım kazmayla, tamam bunu da öldürdüm. Kankası nereden sıkıyor? Aa, Genco ne haber? Buraya gel.
Bu da öldü. Catalina şu anda durum 7-1. Tamam ya.
6-1. Hayır 6-1.
6-1 değil, yukarı sağ üstte bak 7-6 yazıyor. Toplam 7 kill almışız, 6'sını ben almışım. Yani 6-1. Tamam doğru, özür dilerim. Çok özür dilerim, yanlış söyledim.
Evet yani lütfen.
6-1 doğru. Pardon. Tamam güzel gidiyoruz bence. Hiç loot bulamadık burada ya. Gazoz basayım mı? Gel.
Tamam teşekkürler.
Bizim hiç burada hiç silahımız yok. Sadece dostlarım uzaktan sıkmalı silah var. Başka bak bu silah var. Başka hiçbir şey yok. O zaman bir dans.
Evet doğru düzgün silahımız yok.
Başka ne dans yapayım? Catalina Ada Konseyi 9 verdim sana. <laughs> Arabayla bence buradan gidelim ya.
Öyle mi diyorsun? E bak burada motor da var. Araba mı?
Motor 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 motor. En sevdiğim. Atla.
Adam adam.
Yukarıda gördüm. Catalina şu an durum 6-1, haberin olsun, dikkatli ol. Herif buradan aşağı indi. Catalina aşağı düşeceksin. Motor gitti aşağıya. Adam aşağı kaçıyor. İndirdim bunu. Bu silah çok iyiymiş lan. Çalma kilimi. Onu ben öldürdüm artık. Onu öldürürsen kill bana yine gelir. Onu düşürenden kill gidiyor. Tamam onu sen aldın.
Nasıl?
Tamam onu sen aldın. Tamam. Öyle oluyor. Bu soldakini ben düşürdüm ya, o kill bana gidiyor. Şu an durum 7-2 7-2 7-2.
Ya of.
Adamların bir lootuna bakıp geleceğim. Motor da gitti dostlarım, zaten aşağı düştü. Motora bakın bizim orada. Tamam 7-2 Catalina, geçenki kadar kötü değilsin.
Aa şey sen misin o?
Adam! Catalina yardım et. Alta bak, alta bak adam. Catalina yardım et, öleceğim.
Vuruyorum.
Yukarı geliyorum.
Gel.
Hayır öldüm. Adamı niye öldürmüyorum mesela? Adam beni öldürdü. Rize P, adam Türk herhalde. Geldi önünde önünde.
Ya nasıl vurdu hemen ya?
Kazandım.
Kullandığı silaha bak.
Kazandım, hamburger ve pizzamı alırım. Hamburger ve pizzamı şu an istiyorum.
Ya tamam söylerim. Tamam of.
Şimdi hamburger ve pizzamı yemeye gidiyorum dostlarım.